Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Elinden bir tas su içmez olaydım.
Herkese merhaba. Ben Ümit Ateş. Bugün neredeyiz?
Bursa'dayız.
Bursa'nın neresindeyiz?
Cumalıkızık.
Bugün Ferdi Tayfur'un Çeşme klibinin çekildiği yerleri sizlere göstermeye çalışacağım. Bu klibi seçmemdeki amaç Ferdi Tayfur'un Çeşme klibi adeta bir Yeşilçam filmi gibidir. Sen izledin mi klibi?
İzledim.
Hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum.
Peki şimdi o klibin çekildiği yerleri bir görelim mi?
Görelim.
Tamam. Şöyle bir yürüyelim okula doğru.
Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım. Gelmez olaydım güzel yüzüne.
Çeşme klibi aslında bir Yeşilçam filmini aratmıyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ben bu klibi ne zaman izlesem bir Yeşilçam filmi izlemiş gibi oluyorum. Klibin konusuyla, kadrosuyla, oyunculuğuyla, oyuncusuyla adeta bir Yeşilçam filmi gibi. Bu klibi ne zaman çıktığını biliyor musun?
Aa, onu bilmiyorum.
1996
93, 94'lerin olabilir mi?
yılında.
96.
Peki Çeşme şarkısı ilk kez ne zaman dinleyicisiyle buluşmuştur? Bunu biliyor musun?
Ben Gülhane biliyorum.
Sen Gülhane biliyorsun. Sen nasıl Ferdi'cisin ya? Çeşme şarkısı ilk kez 1975 yılında Ferdi Tayfur'un çıkarmış olduğu plakta yer almıştır.
Yani biraz doğru.
Bu klipteki versiyonu ise Zaman Tüneli Arşiv 1 adlı albümünde yer verdiği versiyonudur. Köye öğretmen olarak atanmış bir Ferdi Tayfur'u görüyoruz klipte.
Evet.
İşte Ferdi öğretmenin atandığı okul burasıdır. Bu okulda öğretmenlik yapmaktadır.
Çocukları oynadığı yer de burası değil mi? Şu göbekten Evet, okulun içi.
Aynen, çocukların oynadığı yer de burası. Evet. İçinde çekim yapabilsek aslında iyi olacak da.
Girebiliyoruz, kapı açık.
Kapı açık da izin almamız lazım. Güvenlik var mı?
Güvenlik yok galiba.
Ferdi Tayfur'u şu okulun kapısında bir iki sahnede görmekteyiz.
Bir bakayım ben.
Sen bir söyle, bir iki dış çekim izini alabiliyorsan al. Yine burada klibin başrol oyuncularından diyeyim artık. O köylü kızını burada Ferdi öğretmeni izlerken görürüz. Açı değiştiği zaman ise bu tarafı görmekteyiz. Okulun bahçesindeyiz.
Evet.
Ferdi öğretmeni okula ilk geldiği sahnede burada yürürken, yine başka bir sahnede buradan öğrencileriyle birlikte yürürken görürüz. O sahnede Atatürk büstünü bu tarafta görüyoruz ama Atatürk büstü yeri değiştirilmiş, işte buraya gelmiş. Okulun kapısını da görmekteyiz. İşte burada öğrenciler oyun oynarlar. Ferdi öğretmen bu kapıda öğrencilerine kitap okur. O sahnelerde yine bu kapıyı görürüz. Kapı günümüze kadar gelebilmiş. Aynen, rengi değişmiş. Bunu da Ramazan fark etti. Okuldan göstereceklerimiz bu kadar, değil mi?
Bu kadar, evet.
Daha bir dakika. Burada bir ağaç görmekteyiz ama o ağaç kesilmiş. Arkada Cumalıkızık köyünün mezarlığı gözüküyor. Duvarını da görmekteyiz yine.
Okulun önündeyiz. Cumalıkızık İlkokulu'nun önündeyiz. Köylü kızı Ferdi öğretmeni izlediği sahnelerde yine okulu görürüz. O sırada abisi gelir. Kızın abisi tarafından hırpalanarak evine götürüldüğü sahnede okulu bu yönden tekrar görürüz.
Burada ağaç gözüküyor. Bu şey yapılmış değil mi?
O ağaç aynen az önce de söyledim ben.
Böyle.
İç taraftan şurada bir ağaç gözüküyor.
Evet.
O ağaç geçen sene
Buradan da gözüken bir ağaç var. Kızın abisi geliyor almaya giderken burada da ağaç gözüküyor.
burada da mı gözüküyor?
Burada da gözüken ağaç o da yok. Onun yerine şey yapmıyor.
Sen öyle diyorsan öyledir. Burada da bir ağaç daha varmış.
Yani
Ona da bakacağız. Kenan arkadaşımızın demesine göre.
Gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Burada iki tane ağaç görmekteyiz. Çınar ağacı. Tam merkezde olan ağacın sadece bir kısmını görüyoruz klipte. Asıl buradaki ağacı görüyoruz. Ferdi öğretmen öğrencileriyle birlikte buradan aşağı yürürken Ferdi öğretmenin aşık olduğu o kız evinin camından gül atar.
şu camdan atıyordu değil mi?
Evet, kızın evi burası.
O camdan. Evet.
O ağanın evi, kızın evi burasıdır.
Evet. Gül attığı yer de burası.
Aynen, gül attığı yer, hatta şuradan, buradan yürüyorlar.
Evet.
Burası biraz çarşılaştığından dolayı fazla ayrıntıları, detayları göremiyoruz.
Evet.
Buralar o zamanlar bomboşmuş ama şimdi
Şimdi çok cıvır cıvır. Yani
buranın böyle ünlenmesindeki asıl isim Ferdi Tayfur'dur.
Ferdi Tayfur.
Herkes Kınalı Kar dizisiyle ünlendiğini sanır ama buranın asıl ünlenmesindeki isim Ferdi Tayfur'dur.
Evet. Aynen öyle.
Yine burada bir dizi daha çekiliyor. Ondan sonra Kınalı Kar dizisi çekiliyor. Sonra burada yine birkaç film, dizi daha çekiliyor. Dünya Miras listesine giriyor. Onu biliyor musun?
Onu bilmiyorum.
UNESCO Dünya Mirası listesine girer. İşte o sahnelerde, biraz önceki bahsettiğimiz sahnelerde burayı görürüz. Kızın evi burasıdır. Ramazan klibi biliyorsun. Sefa sen bak bugün yanımızda gel bakalım. Sefa'yı bizim bazı, hatta bir hangi klip videodaydı? Atatürk'ün kaldığı ev videomuzda Sefa'yı yine konuk etmiştik. Bugün yine yanımızda bizimle beraber bize eşlik ediyor. Şimdi başka bir mekanı gösterelim.
Evet aynen.
Çeşmeyi gösterelim mi?
Çeşmeye gidelim.
Tamam, çeşmeye gidelim. Çeşmenin olduğu yere doğru çıkalım.
Çıkalım da. Çıkalım da. Bir şey unuttuk.
Neyi unuttuk?
Düğünü unuttuk. Hadi gel köyümüze geri dönelim. <laughs>
Ama bu o şarkı değil ki bu.
O şarkı değil de bu çeşme yapıyoruz da yani.
Çeşmenin doğru final sahnesinde gerçekleşen düğün sahneleri işte bu küçük meydanda çekilmiştir. O sahnelerde burada bildiğin köy düğünü kurulmuş.
Düğünü kurulmuş, kızı başkasına vermek üzere.
Aynen.
Kızı başkasına verirken bir anda Ferdi Tayfur'u görür.
Ferdi Tayfur elinde bavuluyla köyü terk ederken kız Ferdi Tayfur'a kaçar. O sahnelerde işte burayı görürüz.
Kaçar.
Ferdi Tayfur'u görmüş olduğumuz sahnede de yolun bu tarafını görürüz.
Evet.
Şimdi yukarı doğru çıkalım yine. Bu arada burada sadece biraz önce bahsettik gerçi Kınalı Kar dizisinden de sadece Ferdi Tayfur dizisi değil, Kınalı Kar dizisiyle ilgili birkaç çekim yerini de sizlere göstereceğiz ama bu videomuzda değil. Bundan sonraki videomuzda hem bu köyü sizlere göstermeye çalışacağım hem de Kınalı Kar dizisinden bazı sahnelerin çekildiği yerleri göstermeye çalışacağım. Bu videomuzdan sonra o videomuzu yayınlayacağız. Şimdi çeşmeye doğru yürüyelim. Evet, burası Ferdi Tayfur'un çeşmesidir. Ferdi Tayfur'un çeşme klibinde kullandığı o meşhur çeşmedir. Bir tas su ver de içelim mi?
Tasım olsa da versem.
Çeşmenin başına işte Ferdi Tayfur öğretmen olarak atandığı okul, köy okulu burasıdır.
Bir güzel inmiş.
Orası göstermiştik okulu. Minibüsle klipte buradan gelir ve minibüs tam burada durur. Burada da çeşme başında köylü güzelleri su doldururken Ferdi abimiz burada kızlardan bir tas su alır. İçeceği sırada da üzerine döker. O sahnelerde buradaki evin bir kısmını ve pencerelerini görüyoruz. O sahnede yine demir parmaklık görüyoruz pencerelerde. Ama günümüzde o demir parmaklıkların hiçbirini göremiyoruz.
Göremiyoruz.
Tamamen kaldırılmış. Artık burası çünkü güvenli bir hale getirilmiş.
Evet.
Açı değiştiği zaman Ferdi Tayfur'u gördüğümüz zaman ise işte buradaki evleri görürüz. Biraz önce belirttiğim gibi fazla detay göremiyoruz. Çünkü çarşılaşma o kadar çoğalmış ki burada.
Evet.
O yüzden detay göremiyoruz. İşte Ferdi Tayfur'un çeşmesi.
Çeşmenin başına bir güzel inmiş, eğilmiş zülfünü suya düşürmüş. Mevlam bu güzeli kime yar etmiş? Gelmez olaydım güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Çeşmeyi gördük.
Çeşme.
Çeşme.
Çeşme. <laughs> Evet.
İzmir Çeşme değil ama bu. Ferdi Tayfur'un çeşmesi.
Aynen.
Şimdi kahvehaneye doğru çıkalım mı?
Çıkalım.
Klipte kullanılan Ferdi Tayfur'un köye atandıktan sonra köylülerle tanışmak için geldiği kahvehanenin olduğu yerdeyiz. İşte Ferdi abimiz buradan yürür. O sırada bu yapının pencerelerini görmekteyiz. Böyle gelir. Burada da oturan köylülerle selamlaşır, tanışır.
Burası sadece Ferdi Tayfur'un klibine ev sahipliği yapmakla kalmıyor. Aynı zamanda Osmanlı'dan günümüze uzanan tarihiyle de büyüleyici bir köy. Peki Cumalıkızık'ta başka neler var? Kınalı Kar dizisi de burada çekilmiş. Osmanlı'nın bu eşsiz köyünü keşfetmeyi ikinci videoma bırakıyorum. Kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bu klibin her sahnesi özenle işlenmiş, özenle çekilmiştir. Klip o kadar güzel yapılmış ki ve o kadar güzel anlatılmış ki ne zaman izlesem adeta bir Yeşilçam filmi izlemiş gibi olurum.
Evet, aynen öyle.
Ve kendimi bu hikayenin içerisinde bir parçaymış gibi, bir karaktermiş gibi hissederim. Bizi bir hikayenin içerisine alıp o hikayeyi yaşayabilmemizi sağlamışlar. Zaten rahmetli Ferdi Tayfur'un birçok klibi bu tarzdadır. Klipte bir filmde olan karakterler gibi karakterler kullanılmış. Köye atanan öğretmen, aşık olunan kız, bekçi, kızın abisi ve babası, köy kızları, kahvehanedeki köylüler, dedikoducu kadınlar ve gençler gibi çeşitli karakterler görmekteyiz. Köye atanan Ferdi öğretmen kimsesizdir. Kimsesi yoktur. Bunu klibin ilerleyen dakikalarında daha iyi anlayabiliyoruz. Eskiden köy çeşmelerinde çok olaylar gelişirmiş, aşklar yaşanırmış, sevdalar çeşme başında olurmuş.
Evet. Kızları bile evet.
Buluşmalar orada olurmuş. Aşıklar birbirini su doldurma bahanesiyle çeşme başında görürmüş.
Doğru.
Gizlice mektup vermeler bile çeşme başında gerçekleşirmiş arkadaşlar aracılığıyla.
Evet. Aynen öyle.
Burada da çeşme başında başlayan bir aşk hikayesini ve bu çeşme yüzünden kara sevdaya düşen, aşk acısı çeken aşıkları görüyoruz. Öğrencilerinin gözü önünde hırpalanan öğretmen ve onun düştüğü duruma üzülen, gözyaşı döken öğrencilerini görüyoruz.
Evet, öğretmenlerle ne güzel oyun oynandığını gördük.
Evet.
Yani öğretmenler geldiği zaman öğrenciler koşa koşa gelip sarılması.
Aynen, öğretmene olan sevgi, öğrencilerle arasındaki diyaloğu görüyoruz.
Yani sevgi. Evet, aynen öyle.
Ferdi öğretmen bu hırpalanmaya bile en ufak karşılık dahi vermez. Çünkü sevdiği kızın abisidir. Karşılık verip kızın ailesinin gözünden düşmek istemez ve iyi niyetlidir. Masum bir adamdır Ferdi öğretmen. Zaten Ferdi öğretmeni istememektedir kızın ailesi. Klipten bunu anlayabiliyoruz. Köy yerlerinde dedikodular çok olur. Bunu bile işlemişler klipte. Ferdi öğretmen ile kızın dedikodusunu yapan köylü kadınları ve gençleri görmekteyiz. Bu dedikodulardan bir zaman atlaması olduğunu, Ferdi öğretmenin atamasının üzerinden epey bir zaman geçtiğini anlıyoruz. İlk atandığı gün ile klibin ortasında ve sonunda aradan uzun bir süre geçtiğini seyirciye yansıtmayı başarmışlar. Kızın babası ve abisi kızı öğretmene vermek istemez. Günlerce, aylarca bu iki aşık birbirini gece gündüz düşünürler. Gizli gizli buluşurlar. Kara sevda bu olsa gerek. Her ikisi de kara kara düşünür. Birbirleri için gözyaşı dökerler. Ferdi öğretmen içini köy halkından ileri yaşta birine açar.
İçim yanıyor diyerek o köylüyle dertleştiğini görüyoruz. En sonunda dert ortağı adamla kızı istemeye gider. Ama yine de vermezler Ferdi öğretmene sevdiği kızı. Aradan yine zaman geçer. Zamanın geçtiğini başka bir damat adayının o kısacık görüntüsüyle anlayabiliyoruz. Yine aradan zaman geçer. Bu sefer de ne olur?
Kızı başkasına verirler.
Kızı başkasına verirler ve düğün alayı kurulur.
Evet, aynen öyle.
Düğünün olduğu sahneyle de yine aradan belli bir zaman geçtiğini anlayabiliyoruz. Şarkıda geçen şu sözler sırasında Ferdi abimizin elinde bavuluyla gitmesi beni hep üzmüştür. Bir garibim bu yerlerde, halim nice olur. Gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Gerçekten de öyle. Ferdi öğretmen bu köyde kimsesizdir, gariptir. Ama aşıkların önünde hiçbir bent, hiçbir engel duramaz. Aşıklar bir olunca hendekleri, zorlukları, engelleri aşarlar. Bu klibin sonunda bunu görüyoruz. Düğün gecesi Ferdi öğretmene kaçan kızı abisi vurmak üzereyken yeni damat adayının ona engel olması bile günümüz dizilerinin birçoğunu ezip geçer. Klip ve şarkıyla birlikte Ferdi abimiz bizlere tam da bu duyguyu yansıtacak bir yerde çekilmiş. Osmanlı köyünde, tarihi dokuya, nostaljik dokulara sahip.
Evet. Evet, yaz.
70'ler ve 80'lerin arabesk ruhunu taşıyan bu şarkı halen dillerimizde. Ferdi Tayfur, Ferdi abimiz, Ferdi babamız.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım, elinden bir tas su içmez olaydım.
Seni şarkılarınla yaşatacağız. Filmlerin ve kliplerinle birlikte duygularımıza tercüman olmaya devam edeceksin. Ruhun şad, mekanın cennet olsun.
Abi, çok güzel bir klip çalışması, çok güzel bir emek harcaması.
Ferdi Tayfur'a olan sevgi başka hiçbir sanatçıya yoktur bence. Ben bunu gördüm, bunu diyorum.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Güzel bir sevgi var. Hoşça kalın arkadaşlar.
Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda gençliğim.
Sen gideli buralardan yakar beni hatıralar.
Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Neyleyim sen yoksan eğer dünyamın servetini.
Ölürüm ayrılmam derken kavuşmamız haram oldu. Yağmurlu bir gündü, gittin o gidi.
Veda tüm umutlar,
Elveda ey gençliğim, elveda geleceğim.